Çok kazançlı bir girişim olacak. Kısa süre içerisinde kaybettiğimiz her şeyi geri kazanacağız.
İnşallah Ümit, İnşallah.
Ben eminim Selim Bey. Bu ihaleyi kaybetme riskimiz yok neredeyse.
Neye dayanarak söylüyorsunuz bunu?
En başta rakiplerimizin hiçbiri bizim kadar güçlü değil. İkinci olarak da referanslarımız şirketin gözünde bize artı puan kazandırıyor. Çünkü Emiroğulları bundan önce bunun gibi hatta bundan çok daha büyük projeler gerçekleştirmiş bir şirket.
Bir kez daha ulaşacağız. Eski günlere tekrar hızla geri döneceğiz. Ben buna inanıyorum. Gerçekten.
İhale falan ne diyor bunlar ya? Ya çıldıracağım, buradan da hiçbir şey duyulmuyor ki. Ümit sen delirdin mi ya? Sen ne yapmaya çalışıyorsun? Alo.
İstediğiniz gibi Ümit Bey'in tüm hesapları incelendi. Yani hesaplarda sizin söylediğiniz meblağda bir miktar mevcut değil.
Tamam. Demek öyle ha. Emiroğullarından gelen para yok ortada. Belli ki aldığını aynen geri koymuş aptal. Arkamdan iş çevirsin ha.